Dizi Şef kanalından herkese selamlar. Destan dizisinde yeni bölümle alakalı henüz bir video gelmedi ama biz sizin için önceki bölümde olan sahneler üzerinden gelecek bölümde neler olabileceğine dair farklı analiz videoları hazırlamaya devam ediyoruz. Çolpanan kesinlikle ölmeyecek arkadaşlar, buna emin olabilirsiniz. Çalayır'da Vargıbek öldükten sonra onun üzerinden aldığı eşyaların arasında bir yüzük buldu. Bu yüzüğü Vargıbek'e Ulu Ece vermişti ve Çalayır gelecek bölümlerde bu yüzüğü Batuga'ya gösterecektir. Batuga ise yüzüğü görse bile Ulu Ece'ye bir süre daha bilgi vermeyecek. Yani Ulu Ece'nin üstüne gitmeyecek arkadaşlar. Çünkü Ulu Ece şu anda Batuga'yı Alaca ile, yani Akkız'ın annesiyle tehdit ediyor. Peki ama Alpaguhan'ın amacı ne? Alpaguhan gerçekten çıldırmış durumda. Hem e, Çolpanan'ı yaraladı, hem Balamir'i öldürdü. Muhtemelen Balamir de ölüyor arkadaşlar. Çünkü e, biz Balamir'in e, sahnesinde öldü gibi anladık. Yani Kırçiçek'le vedalaşması, e, Batuga'ya ben bir şey yapmadım, e, ben Çin'le ortak olmadım, hain değilim demesi. Bütün bunlar sanki Balamir'in diziden ayrıldığı yönündeydi. Fakat olur da Balamir de kurtulursa muhtemelen konuşamayacak. Çünkü Balamir'e bütün suç Balamir'e yüklendi. Yani Vargıbek ve Taizu üzerindeki e, işte e, Alpaguhan'ın e, eşini öldürmesi, Tılsım Hatun'u öldürmesi, o sahte bitik olayı tamamen Balamir'e yüklendi. Fakat biz Batuga'nın önümüzdeki bölümlerde Balamir'in de son dediklerinden sonra e, okları Ulu Ece'ye doğru yönlendireceğini, ancak şu anda Ulu Ece Batuga'yı Akkız'ın annesiyle tehdit ediyor. O yüzden Batuga bir süre Ulu Ece'den uzak kalabilir fakat bu süre zarfında Ulu Ece'yi hep izleyecek ve Ulu Ece'nin geçmişte neler yapmış olabileceğinin üzerine düşecek. Bu arada Ulu Ece'nin geçmişte çok çok şeyler yapmış olabileceğini düşünüyoruz ve çok kötü şeyler yapmış olabileceğini düşünüyoruz. Ee, tabii tarihi bir dizi olduğu için bunu dillendirmek çok kolay olmuyor arkadaşlar. Ancak biz Ulu Ece'nin Vargıbek ile farklı bir ilişkisi olabileceğini düşünmekteyiz. Çünkü Vargıbek Ulu Ece'den altın istemedi. E, altın dolu kese verdi Ulu Ece ona ama Vargıbek hayır, ben altın istemiyorum. E, hazinesindeki e, en değerli şeyi e, bu yüzüğü istedi. Muhtemelen bu yüzük Ulu Ece ve Vargıbek arasında bir işaret ve Vargıbek bunu istedi Ulu Ece'den. Yüzüğe bakınca sizi hatırlarım dedi. Sonrasında zaten bu yüzük Çalayır'ın eline geçiyor. Tabii şu anda Çalayır'ın elinde ama gelecek bölümlerde Ulu Ece bu yüzüğün peşine düşebilir. Çünkü Ulu Ece Vargıbek öldükten sonra yüzüğün nerede olduğunun peşine düşecek. Vargıbek saraydan çıktı, kaçtı ancak yakalandı. Yani yüzük hala ondaydı. Ve işte Ulu Ece bu sırrın ortaya çıkmaması için yüzüğü bulması, yüzüğü bulmak için yardımcısı Yibek Hatun'u görevlendirecek. Bu arada Yibek Hatun'un Ulu Ece ve Vargıbek arasındaki ilişkiden haberi var diye düşünüyoruz. Çünkü Ulu Ece ve Vargıbek el ele tutuştukları sırada Yibek Hatun gözlerini kaçırdı. Yani hani Yibek Hatun kesinlikle bazı şeyleri biliyor. Fakat Ulu Ece için sadakati sonsuz ve Ulu Ece'ye olan sadakatinden dolayı hiçbir şeyi açıklamıyor. Ancak bu durum gelecek bölümlerde değişebilir arkadaşlar. Çünkü Yibek Hatun'un kızı, Yibek Hatun'un e, en değerlisi, Yibek Hatun'un yaşama sebebi e, çeçe hastalığına yakalandı ve önceki bölümde e, tedavi için başka bir yere götürüldü. Yani kızından bahsediyoruz. Küne e, yemekleri falan hazırlıyordu mutfakta Çalayır'la beraber hatta. Yibek Hatun'un kızı olur da ölürse eğer Ulu Ece'nin sonunu getirecek olan kişi Yibek Hatun'un ta kendisi olacak arkadaşlar. Ve Yibek Hatun Ulu Ece'nin Batuga'ya yaptıkları, Vargıbek'le arasındaki ilişki, her şeyi bir bir dökecektir. Yani eteğindeki taşları dökmeye başlayacak eğer kızına bir şey olursa. Çünkü çeçe hastalığını getiren, e, saraya getiren yine Ulu Ece olmuştu ve e, yardım eden de Yibek Hatun olmuştu. Tanrı onları cezalandırıyor bu şekilde. Allah onlara bir ceza veriyor. Eğer Yibek Hatun'un kızına bir şey olursa kendi eliyle yaptı bunu. Zaten dikkat ederseniz Alpaguhan'ın da bütün yaptıkları hep e, şu anda Batuga'ya, e, işte Saltuğ'a, sevdiklerinizin e, sevdiklerinizle sınanın dedi. Yani sevdiklerini yaraladı. E, Batuga'nın e, kayınvalidesi olacak kişi, yani Akkız'ın annesini aldı şu anda. Saltuk'un eşini, yani Çolpan Hatun'u yaraladı. Tıpkı kendisinin tılsıma yaptıkları, yani tılsımı haksız yere öldürdüğü için şu anda Alpaguhan vicdan yapmış durumda ve bu vicdanı yaptığından dolayı Batuga'nın işte Akkız üzerinden, Saltuk'un Çolpan üzerinden yaralanmasını istiyor ve bunu da başardı. Çolpan'ı yaraladı, Akkız'ın anasını kaçırdı, Alaca'yı kaçırdı. Fakat Alpaguhan gelecek bölümlerde artık biraz durulacaktır diye düşünmekteyiz. Fakat bu sefer de Batuga durulmayacak ve Batuga Alpaguhan'a bütün bu yaptıkları için bir bir hepsinin cezasını çektirecektir.
Biz Alpaguhan'ın bir süre daha hanlıkta devam edeceğini düşünüyoruz. Batuga her ne kadar Türklerin Batuga'nın han olmasını istiyor olsalar bile Batuga bir süre daha han olmayacak. Alpaguhan yine hanlık görevini devam ettirecek. Ancak bu süre zarfında Çinliler bastıracak. Bu sefer de Çinliler tarafından bir hamle gelecek ve Alpaguhan'ın gelecek bölümlerde Çin ile bir savaşa girebileceğini düşünmekteyiz. Çolpan Han'ı kurtaracak olan kişi Künata olacak. Akkız'la birlikte kurtaracaklar. Hatta hatırlarsanız Akkız yılan ısırığından sonra dağ obasına sığınmıştı ve Çolpan Hatun Akkız'ı tehdit ederek kurtarmaya çalışmıştı. Ancak Akkız ben ihanet etmem, hainlik hiç etmem, öleceksem de öleyim diyerek Çolpan Hatun'a restini çekmişti ve Çolpan Hatun da Akkız'ı obadan sürmüştü. Fakat şu anda Akkız Çolpan Han için elinden gelen her şeyi yapacaktır ve Çolpan Han'ı Akkız bizzat kendisi kurtaracaktır arkadaşlar. Çalayır gelecek bölümde çok önemli. Çalayır'ın elindeki bilgiler e, Ulu Ece'nin akıbeti açısından çok önemli. O elindeki yüzük şu anda e, Ulu Ece'nin peşinde koştuğu bir şey. Muhtemelen gelecek bölümde Ulu Ece bu yüzüğün peşine düşecek ve Yibek Hatun bu yüzüğü Çalayır'dan çalabilir. Çalayır ise yüzüğü bir an önce Batuga'ya vermenin derdinde. Çünkü o yüzük e, Ulu Ece ve Vargıbek arasındaki ilişkiyi ortaya çıkaracaktır. Şimdi bizim e, Alpaguhan'ın, Ulu Ece'nin ve Vargıbek'in biraz karışık işleri var. E, ondan bahsetmek istiyoruz. Çok da dillendiremiyoruz ne yazık ki. Fakat e, bazı yorumcularımız bu konuda e, özellikle yorumlar yazmışlar. Kaya'nın Vargıbek'in oğlu olabileceğiyle alakalı. Evet, yani biraz saçma gelebilir ama e, Ulu Ece daha Alpaguhan'la evlenmeden önce Kaya e, Vargıbek'le bir ilişkisi varsa ve Kaya'nın da bu ilişkiden olma oğlu olabileceğini dillendiriyor bazı yorumcularımız. Biz e, en başında zaten Vargıbek ve Ulu Ece arasında bir gönül ilişkisi olabileceğini düşünmüştük. Ancak bu durum şu anda boyut atladı. E, Kaya Ulu Ece'nin ilk oğlu, Temur ise ikinci oğlu ve dikkat ederseniz Kaya esmer, Temur ise sarışın. Yani sanki Temur daha çok Alpaguhan tarafına benziyor. Temur'un Batuga'ya olan yakınlığı vesaire, Kaya'nın ise Batuga'ya olan düşmanlığını düşünürsek Kaya'nın Vargıbek'ten olma ihtimali olabilir. Eğer böyle bir şey çıkarsa gerçekten ortalık fena halde karışacak. Şu anda öyle bir zamandayız ki D N A testi falan da yok arkadaşlar. Yani bunu nasıl kanıtlayacaklar bilemiyoruz. Ama e, Ulu Ece'nin Vargıbek'le daha evlenmeden önce, yani Alpaguhan'dan Alpaguhan'la evlenmeden önce, Ulu Ece olmadan önce Vargıbek'le olan bir ilişkisinden olabilir Kaya. Bunu izledikçe daha net göreceğiz arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak bize destek vermeyi unutmayın. Yeni bölümle alakalı yeni videolar gelmeye devam edecek. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ee, bu arada Alaca e, Alaca ile ilgili başlıklar yapıyoruz ama e, Alaca ile ilgili henüz net bir bilgimiz yok. E, bilgi geldikçe onunla ilgili de konuşmaya devam edeceğiz. Fakat biz Alaca'nın, yani Akkız'ın annesinin e, Batuga ve Akkız'ın arasına e, girebileceğini düşünüyoruz. Bununla ilgili yeni bir video gelecek arkadaşlar. Daha detaylı, daha e, Kır Çiçeğin de olduğu, Akkız'ın da olduğu, Batuga'nın da olduğu. Yani Alaca biraz e, Akkız'a karşı tavırlı olacak. Yani Akkız'ın e, eksik biriyle e, aşk yaşamasına falan engel olacak diye düşünmekteyiz. Zaten Akkız'ın önümüzdeki süreçte Kaya ile olan ilişkisi de e, biraz e, sarpa sarabilir. Yani bir de işin içine e, Manço girdi arkadaşlar. Manço da Kaya, e, Akkız'a aşık oldu. Bakalım neler olacak. Hakikaten Akkız ortalığı karıştırdı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.